Biz de başladık yardım unsurları gibi tutum gözetmeye. Çünkü benim şöyle bir durumum oldu. Bunu ben biraz şans olarak da kabul ediyorum aslında. Antakya'da Vali Göbeği dediğimiz merkezi bir alan vardır. O alana gittiğimde şöyle bir şans oldum ben. Hem kendim adına hem şehrim adına öyle oldum. Herkesin tanıdığı ortak tek kişiydim ben. Şimdi askeri unsurlar getirilmiş, çocuklar yol iz bilmiyorlar. Büyük bir çaba içindeler. Polis çocuklar gelmişler, inanılmaz bir çabanın içinde hemen hepsi ama yol iz bilmiyorlar. Ellerinin yettiği her yere ulaşmaya çalışıyorlar. Vatandaş yardım arıyor falan. Şimdi herkes bana gelmeye başladı. Eren diye canım ciğerim bir arkadaşım sağ olsun. Onunla birlikteydik. Bir kenara oturduk, dedik ki Eren, biz dedik bir iletişim ağı kuracağız. Bizim temel misyonumuz bu. Çünkü diğer taraf fiziki olarak müdahale edebileceğimiz bir yer değil yani. İmkansız altından kalkmamız vesaire falan.
En faydalı olabileceğiniz şeyi arıyorsunuz değil mi?
Evet. Vatandaşlarımızdan, hemşerilerimizden birisi bir yardım istediğinde askere diyoruz ki şu şu adrese şu şu vasıtayla gidebilirsin. Yani motosiklet kullanarak git, daha iyi oranın şeyleri, motosiklete daha uygun deyip evet insanları birbirine öre öre şey yaptık.
Biraz yol iz kalmış falan.
Böyle bir insanların birbirleriyle iletişim kurmalarını sağladık. Yani bir cenderenin içinden geçtik ama yok yok hiç önemli değil.
Kusura bakma.
Yani bunu bir tarafıyla konuşmayı çok istiyorum. Bir tarafıyla bütün o her şey gözümün önünden geçiyor. Oradan nasıl çıkmam gerektiğini bilemiyorum. Ama bir yanıyla da bilinsin de istiyorum. Yani gerçekten doğadan daha büyük değiliz. İnanın şunun kadar değerimiz var doğa karşılığında. Yani şimdi kendi abim, rahmetli olan abimle bundan 3 sene önce evine gittik, işte konuştuk vesaire falan. O dönem işte Hatay'ın deprem bölgesi olmasıyla ilgili bir sohbet geçerken işte halkını bilme meselesi dedim ya. Abime dedim ki abi şu binaya bir baktırın dedim.
Sizin ev mi kastediyor? Onların evi mi?
Abimlerin yaşadığı ev, şu binaya bir baktırın dedim. Abim çok nüktedan bir adamdı, çok komik bir adamdı böyle. Bütün Hatay yıkılır, benim evime bir şey olmaz dedi mesela. Yani o işte benim halkımın o üstteki tutumu var ya, 35 sene tır şoförlüğü yaptı adamcağız o evi alabilmek için ama işte mezarını almış abim yani. Şimdi ikna da edemedik, anlatamadık da hem kendisine hem yengeme hem kızına hem torununa mezar oldu. Öbür taraftan düşünüyorsun 2 sene önce evlendirdiğin, depremden bir önceki yaz evlendirdiğin yeğenim Emrah'la eşin Eslihan'a bakıyorsun böyle. Betonun altından çıkarıyorsun. Emrah onu korumaya çalışmış böyle. Yani bu hikayelerin neresinden tutacağız gerçekten bilemiyorum abi.
Çok ağır, çok sancılı işler. Bir sürü arkadaşımız, dostumuz, bir amcamın oğlunu kaybettik böyle işte çocukları şeye göndermişler. Canlı çıktı enkazdan Yılmaz abi. Osmaniye'ye göndermişler. Adana'ya, özür dilerim, hastaneye.
Hastane.
Yolda hipotermiden vefat etmiş. Osmaniye'de defnetmişler. O ara Yılmaz abiyi arıyoruz biz. Çocukları falan, Hasan Can beni aradı. Abi dedi, babama ulaşamıyoruz. Bir arar mısın? 10. günü falan da herhalde şeye gittik. Kimsesizler Mezarlığı'na. Tüm hikayenin özeti oydu aslında. Kimsesizler Mezarlığı'na gittik. Olay yeri inceleme ekibi bir çadır kurmuş oraya. Bir bilgisayarın başına oturduk falan. İşte teşhis edilmiş olanların resimleri vardı orada. Başladık ok tuşuna basmaya ve şu duygudasınız yani. Bu da mı? Bu da mı?
Birçok kişiyi tanıyorsun.
Bu da mı? Bu da mı? Benim bütün gençliğim, her şeyim Hatay abi. Yani keşke 57'den bu yana rahmetli valimizin
O kuş gibi.
ortaya koyduğu o tasarrufun üzerine çok sağlıklı bir şey inşa etmiş olabilseydik.
Peki o zaman tam bu noktada izninle sorabilir miyim? Çok seni yoruyorum biliyorum ama bunları seninle de konuşmayacaksak.
Yok yok, önemli değil. Konuşalım, konuşalım. Evet evet, konuşalım, konuşalım.
Evet. Ve hakkındır, en çok senin konuşmak hakkındır. Onun için de biraz şey yapıyorum.
Estağfurullah. Ben bu arada bütün memleketim adına da konuşuyorum.
Senin de hakkındır yani.
Yani tüm Hataylılar adına da konuşuyorum.
Elbette onun için Hataylar, Kahramanmaraşlar, Adıyamanlar, herkes adına konuşuyoruz.
Çünkü onlar da artık dilsiz, gerçekten öyle. Dilsiz kuş gibiler. Kimse mesela olayı sadece şunun da altını çizmekte fayda var. Yeri gelmişken buradan da söyleyeyim. Yani olayı sadece yeniden o inşaatları dikmek olarak algılıyor.
Yani.
Bütün bir toplum, coğrafya falan ama ben her defasında söylüyorum. Bütün o deprem bölgesinde çok ağır bir insan enkazı var abi. Yani lütfen gidin, ziyaret edin, dertleşin, sohbet edin, bir hal hatır sorun, dinleyin yani içini döksün o insanlar.
Dinleyin, dinleyin.
Çünkü bir akustik etkisinin içindeler yani.
Tam da bunu soracaktım. Yani şimdi durum, yani çok defa sen gittin geldin düzenli olarak hep de gidiyorsun.
Hep de gidiyorum, evet.
Deprem sürecinde bölgeye yardıma koştun filan, yaşadıkların bugün nasıl durum? Yani bugünkü gözlemin ne? 1,5 sene oldu yaklaşık olarak üstünden.
Ya abi şöyle yerine konamayacak binlerce şey var tabii yani. Herkes yaralı abi ya. Herkes çok yaralı, herkes çok canı yanıyor, herkes çok sancılı. Düşünsenize yani kime dokunsanız
Bir de dünyanın cenneti olan bir yerden bahsediyoruz.
yani inanılmaz bir coğrafya, inanılmaz bir doğa, bir insanımız da
Muazzam bir kültür, birlikte yaşama tutkusu, alışkanlıkları çok örnek bir yer yani.
evet yani muazzam bir yer. Şimdi biz hep anlatıyorum işte, biz çocukluğumuzdan itibaren Antakya'daki ve Hatay'daki temel şeyimiz, durumumuz şu. Sosyolojik çeşitliliği çok fazla. İşte farklı etnik gruplar var, farklı dinler var vesaire falan.
Tabii. Dinler var, mezhepler var, evet.
Benim şimdi Hristiyan arkadaşım var, Musevi arkadaşım var, işte Bahai arkadaşım var, Alevisi var, Ezidisi var.
Tabii.
Yani bir sürü bir çeşitliliğe sahip inanılmaz bir coğrafyada bambaşka bir kültürle yetiştik hepimiz.
Müthiş. Tabii tabii.
Ve insanların birbirine çok doğrudan temas ettiği bir şehirdi Hatay.
Multikül. Evet.
Yani işte atıyorum Emek Mahallesi'nde yaşayan birisini Sümerler Mahallesi'nde, yani Antakya'nın diğer ucunda yaşayan biriyle yakın arkadaşlığı var, akrabalığı var. Yani şehrin bir ucundan bir ucuna da temas çok fazlaydı Antakya'da. Bu yüzden çok çok ağır geçiyor yani orası açısından. Çünkü herkes bir parçasını betonun altına bıraktı. Şimdi o eli oradayken bütün bedenini, bütün gövdesini burada ayağa kaldırmaya çalışıyor. Ve gerçekten yani sadece meseleyi şey olarak algılıyorlar işte. Teknik bir konu olarak algılıyorlar. Hayır abi, çok ruhani bir hikayenin içerisinden geçiyor bu insanlar. Çünkü insanın en saf hali yaşanıyor şu an orada. Yani şu an gidip birinin kafasına sıksanız, niye benim kafama sıktın ya da o niye onun kafasına sıktın demezler kaba bir tabirle. Çünkü ölüm bunun için artık sıradan bir şey. Çünkü birçoğunun ağzında ve çıkan cümle şeydir yani. Ben niye sağ kaldım ki? Yani şimdi bu kadar dibe vurmuş bir yerde ihtiyaç duyulan tek şey temas etmek, hatır sormak. Hele bir de Hataylı'nın kodu o. Kimse bizi arayıp sormuyor diyor yani.